Anneciğim, telefon sende mi? Efe teyzen istiyor anneciğim, ver.
İstemiyorum.
Ne yapıyorsun öyle?
Oyun oynuyorum.
Efe bak teyzen istiyor, ona götür tamam mı? İşim var, ben içeri gidiyorum oğlum. Bu niye açık? Bu oyunu gene açmışsın sen. Oyunlar Efe. Teyzene götür telefonunu hemen.
Nerede telefon nerede ya?
Dur bekle Efe. Anneciğim teyzen telefonunu istiyor. Ver şu telefonu artık. Efe. Anneciğim. Efe telefon. Ay! Efe ne yaptın oğlum? Anneciğim ya telefonu düşürdün. Allah Allah. <gasps> Efe. Telefon. Ay Efe telefon kırılmış. Anneciğim ya Efe. Ay nasıl söyleyeceğiz? Telefonunu kırdın kızın Efe ya. Ya. Ay her tarafı çatlamış Efe. Aman Allah. Efe ya. Ya anne bak gördün mü yaptığını? Ne yapacağız şimdi? Gülme Efe, bu komik bir şey değil. Kumbaranda bütün biriktirdiğim paraları alacağım şimdi Efe.
Telefonum ne oldu?
Ya abla özür diliyorum.
Ne yaptınız böyle?
Ya kırıldı.
Efe bu ne ya? Aşk olsun Efe ya. Ben ne yapacağım şimdi böyle?
Abla istemeden oldu. Teyzesi bütün kumbarasındaki paraları sana vereceğim şimdi. Bekle.
Ya.
Bekle, hepsini sana veriyorum. Efe buraya gel. Kumbarandaki bütün paraları teyzene vereceğiz Efe. Bütün paraları vereceğim teyzene. Bu paralarla telefon mu alınırmış? Bırak paraları. Bunlar artık senin paraların değil. Hepsini teyzene vereceğim. Niye yaptın böyle bir şey? Ne?
Özür dilerim.
Özür diledin de paran yetecek mi? Bak teyzenin telefonuna kırık.
Teyzeciğim gitti, kırıldı ekranı. Bir daha dikkat et tamam mı Efe? Ben bunu yaptıracağım. Ama bir daha öyle atma, düşürme telefonumu lütfen.
Baksana annem ya. Paramparça ettin telefonu Efe. Üf, bütün paralarını toplayıp teyzene veriyorum. Bu sana ceza. Doğum gününde de oyuncak mı oyuncak almak yok Efe.
Tamam.
Tamam mı? İstemeden oldu. Teyzesi istemeden oldu. O bana, ona ders oldu.
Tamam hadi.
Daha üzülmesin.
Tamam paraların senin kalsın ama bir dahakine dikkat et tamam mı? Tamam canım hadi.